Sayın seyirciler, Türkan Saylan 32. gün programında tartışılacaktı. Tartışılacaktı diyorum. Olamadı çünkü program yarıda kesildi. Vakit Gazetesi ile Cumhuriyet Gazetesi yazarları fena kapıştı.
Seni sustururum dedim.
Bak ben seni var ya iki tane şey gösteririm susarsın dedim.
Türkiye'deki Türkiye... Ha? Şimdi kıvır bakalım.
14 aynen öyle söyledim.
Dans et bakalım.
Böyle yaptım böyle.
Kıvır bakalım şimdi.
Kıvır sen dansörsün.
Seni sustururum. Ben bugüne kadar seni sustururum.
Böyle yaptım. Belgeyi göstersen susarsın dedim.
Ya lütfen ya.
Göstermedi.
Saygılı
Terbiyeli konuş.
Göstermedi.
programa hakim olabilirim.
Neymiş o bürodaki?
Lütfen.
Söylemezsen şerefsizsin.
Sen şerefsizsin.
Söylemezsen şerefsizsin.
Sen orada ajanlık yaptın.
Neymiş o bürodaki?
CHP'yi nasıl dinlettin? O kabloyu kim çekti CHP'ye?
Öyle mi oldu? Öyle mi oldu?
Anlat işte.
CHP'liler bizden özür diledi.
Söyledim ben şerefliyim.
Muharrem Bey, Mehmet
Sen de şerefsiz olduğunu kanıtla.
CHP'liler bizden özür diledi.
Faraç.
Niye?
Sizin fakat Serdar Arseven'i tanırım. Serdar Arseven'in ne kadar orijinal fikirleri olduğunu da bilirim. Fakat bu kadar terbiyesizleşilebileceğini hiç düşünmüyorum. Bir dakika lütfen. Bitmedi.
Hayır, bu terbiyesizlik.
Ümit Bey, böyle böyle devam edemezsiniz.
Hayır, ne bilir ne lütfeni ya. Terbiyesizliğin
Bakın
İşte ben de bunu söylüyorum.
arkasından lütfen
Ben de
konuşmanıza böyle devam
sensin terbiyesiz.
onu söylüyorum.
etmeyin.
Ben de onu söylüyorum.
Sen terbiyesizin bir alası.
Lütfen. Lütfen.
Bu adamla aynı şeyi yere çıktığım için.
Konuşmanıza böyle devam edemezsiniz.
Sen
Hayır,
Sen biraz önce
terbiyesizsin,
bir dakika be kardeşim ya.
girerken kardeşim dedin kardeşim.
terbiyesizin bir alası.
Terbiyesiz dedin kardeşim dedin.
Sen
İki yüzlü.
Sen
karşısına çıkmak değil, konuşulmaya bile layık olmayacak derecede haysiyetsiz bir herifsin.
evet. Evet, sen hiç senin yıllar evvel
Onun için ben bırakıp gidiyorum. Sizin gazeteniz ve gazete falan değil. Bir paçavradır, paçavra.
Ümit Bey, Ümit Bey, lütfen fikir tartışması bu değil.
Tayyip Bey senin programını terk etti. Yıllar evvel senin programını Tayyip Bey fark etti.
Paçavradır. Sizler alçak ve aşağılık
Terk etti.
Sizin
adamlarsınız.
Bu programa çıkılmaz diye senin programını terk etti.
lütfen bakın böyle böyle bir program olmaz.
Bu aşağılık adamın
Otur
Ümit Bey
programına
ya.
lütfen.
Ya bunlara cephede bırakmadık bunları ülkeyi.
çıkılmaz diye terk etti.
Otur ya.
Haysiyetsiz herifler.
Ümit Bey.
O cephede savaşan biziz. O cephede başörtüsüne el uzattığı için düşmana kurşun sıkan biziz.
Belli oluyor.
Serdar Bey, Serdar Bey.
Sen asıl tarihini oku.
Sizler İslam Teali Cemiyeti'nde Atatürk'ün karşısına çıkmış,
Siz cami avlularında slogan atan insanlarsınız.
Siz
Kurtuluş Savaşı'na karşı
Cami
bakın.
çıkıp Yunan'la beraber olmuş adamların torunlarısınız.
avlularında ölene kadar gitmediğiniz musalla taşına öldükten sonra giden adamlar.
Aşağılık haysiyetsiz herif.
Bu hanımefendi hedef gösterdiğinizin başlığı. Öldü.
Özgürlük düşmanı. Özgür, bugün de söylüyorum.
Gümüşhane. Özgürlük düşmanı sensin.
Özgürlük düşmanı. Hani
Sensin.
Bu ne ahlaksızlıktır ya.
nedir, ne ahlaksızlığı ya?
Bu ne biçim höykürmektir ya. Ne ahlaksızsınız siz ya.
Sizinki haykırma ya.
Ne alakası var burada? Terbiyesiz adam.
Ne alakası var? Sensin terbiyesiz.
Terbiyesiz herif.
Ümit Bey, Ümit Bey.
Sensin terbiyesiz. Bırak ya. Ya
Ümit Bey bir
Ne
bunlar da
dakika.
alakası var?
bunlar
Ümit Bey, Mehmet
Erbakan'a konuyu getirdim.
Ergenekon örgütü
Olayı
Şu
Faraç lütfen
sanıklarını,
anda
yapmayın.
kişiselleştirme.
bunlar Ergenekon
Ülkede terör
insan vasfına
örgütü
Ümit
estiriyorsun.
sahip değilsiniz.
Bey.
Terör.
Lütfen.
Terör estiriyorsun.
İnsan vasfına sahip değilsiniz.
Böyle program olmaz.
sanıklarını
Bir dakika.
Böyle program olmaz.
çalıştıran insanlar.
İşi başlarsan.
Ahlaksız heriflersiniz siz.
Sizsiniz ahlaksız.
Burada bak.
İnsan bile değilsiniz.
Lütfen.
Sizsiniz ahlaksız.
Yaratıksınız.
Burada 14 yaşında
Sizsiniz bölücü.
Yaratıksınız.
Mehmet Faraç.
Bölücüsünüz.
tecavüz edilen çocuğun dramı var burada.
Bölücüsünüz.
Senin yazarın o yazarın arkasından
Bölücüsünüz. Bölücüsünüz.
Rıdvan Bey.
destan yazdınız, destan.
Bölücüsünüz. Öyle mi oldu?
Arkadaşlar.
Evet, terbiyesizler.
Siz Ergenekon terör örgütü sanıklarını şu anda yazdırıyorsunuz.
Mehmet Faraç.
Hüseyin Öner bizim gazetemizde yazmıyor.
14 yaşındaki kıza tecavüz eden kapuğun
Serdar Arseven lütfen.
Mustafa
arkasından destan yazdınız.
Lütfen.
Balbay
Sen Erbakan'ın arkasından
Bakın.
askerlerden 100 milyar lira para istiyor.
ne diyeceksin onu merak ediyorum. Bak.
Sevgili seyirciler, kısa bir aradan sonra
O ne bu?
Ne o ne?
daha sakinleşmiş
Ne?
Gülerken Türk gibiydi.
olarak sizlerle birlikte olacağız.
Bu ne terbiyesizlik ya?
Bizden ayrılmayın lütfen.
Paçavra kimin?